Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bugün 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Herkese kutlu olsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan da gençlere seslendi, mesajlar bıraktı. Özetlemek istiyorum hemen bu videoda. Bunlar arasında KYK yurt ve burslarıyla ilgili olan da var. Bakalım. Diyor ki Cumhurbaşkanı, gençlerimiz kimi akademik alanda, kimi mesleğinde, kimi diğer alanlardaki kabiliyetleriyle ülkemizin en büyük zenginliği, en büyük güç kaynağıdır ve yaptığımız tüm programlarda, projelerde, uygulamalarda önceliği hep gençlerimize veriyoruz diyor ve devam ediyor. Yurt kapasitemiz 183 binden 756 bine çıkarttık. Burs ve kredi miktarlarını 45 liradan 850 liraya yükselttik. En küçük yerleşim birimlerimize kadar binlerce salon ve saha inşa ettik. Seçilme yaşını önce 25'e sonra 18'e indirdik ve 399 gençlik merkezi açtık. Gençlerimiz ne istiyorsa biz onu hayata geçirecek imkanları sağladık diyor. Ve son olarak gençlerimize bırakacağımız en büyük miras da inşa ettiğimiz güçlü demokrasi ve kalkınma altyapısının üzerine hayata geçireceğimiz 2053 vizyonu olacaktır diyor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.